Yani muhtar burada bin dokuz yüz elli metrekare arsamız vardı. Bu arsamızı yaklaşık on sene jandarma bizi oyaladı. Ee, biz de hep kanun var, adalet var dedik. Hep bekledik, sabrettik. Sonra iki bin dört iki bin beşlerde de buradan şose yapıldı. Şoseyi rahmetli babama kaldıralım dedim. Hala oğlum kanunu var, o da beni oyaladı. Sonra geldik buraya, karayolları asfalt dökmüş. Bu köy muhtarı, Güldibi köyü muhtarı etkisiyle büyük ihtimal o arsa bizim demiş galiba karayollarına. Karayolları da benim arsamı ikiye bölmüş buradan. Üçe bölmüş. Ben şimdi e, avukatım, avukatımla görüştüm.
Avukatım orayı kapatalım dedi. Karayolları kamulaştırma kararı aldı. on beş yıldır bizi oyalıyor. Ha kamulaştırdık, ha kamulaştıracağız. Sonra dediler yarısını kamulaştıracağız. Biz de dedik ki benim diğer yarısı ne olacak benim arazimin? Dedim lütfen kamulaştırırsın, hepsini kamulaştırın. Böyle bekle diyor bizi karayolları. Birinci bölge İstanbul. Bunun için Ankara'ya gittik. Ankara bizi dedi seninle bizim işimiz yok. İstanbul'da senin işin. İstanbul'da o karayolları şefinin adını da verebilirim. Adını söylemiyorum şimdi. Yani o ben dedi buraya adam göndereceğim. Keşif yaptıracağım. Ona göre sizinle diyaloğa geçeceğim dedi. Hala geçecek. Üç yıldır onu bekliyorum. Ben Güldibi yolunu kapatacağım. Güldibi yolu hemen direğin arkasında. Yeri var onun. Onların yolu oradan. Asfaltı belli. Yani benim ben arsamı kapatacağım. Güldibi köyünün yolu burası abi. Asfalt belli. Burası çallar. Şimdi bunu temizleyeceğiz. Bu yolu açıvereceğim ben. Açıvereceğim. Buraya dolgu yaptıracağım. Artık karayolları kendi planını yapsın. Ben yerime sahibim. Ben yirmi yirmi beş yıldır mağdurum. Çok mağdurum. Bir, bir fiil benim arazim işgal altında. Artık ben devlet büyüklerimden, Sayın Cumhurbaşkanıma da sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, benim mağduriyetimi giderin. Benim, benim arazim talan olmuş. Ben burada köy evleri kuracağım. sekiz on tane köy evi kuracağım. İki katlı, iki katlı küçük köy evleri kuracağım. Allah ömrüm nasip ederse. Belki çocuklarımın birisi oturur, belki ben de otururum.
Güllübi Köyü muhtarı olarak ben daha önce devir almış olduğum zamanları karayolları bu yolları açtı. O yolları bu yolda devam ediyor. Normalde bu mahkemeye verildiği halde bu adam hala benimsemeye çalışıyor. Ben burada bina yapacağım, onu yapacağım, bunu yapacağım. Bizi zor durumda bırakıyor. Ve beni de tehdit etti geçen sefer. Ben onunla zaten bundan saatten sonra muhatap da olmuyorum. Kendi başında burada bir şeyler yapıyor. Başka yapacak bir şeyim yok.